Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan Derbazlar. Karşımızda bugünkü konuğumuz Kuzey Aydoğdu. Hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Şimdi Kuzey kimdir, nedir, nasıl yapılır bunları açıklayacağız <laughs> öncelikli olarak. Kuzey benim yıllardır birlikte çalışmış olduğum kardeşim diyebiliriz. Kendisi profesyonel boksör. Bir yandan da dövüşüyor, dünya şampiyonalarına katılıyor. Türkiye içerisinde dereceleri var, İstanbul şampiyonalarında dereceleri var. Birazcık araştırdığınızda Instagram kuzey.aydoğdu değil mi?
Evet. Kuzey.Aydoğdu 1.
Buraya girdiğinizde bütün başarıların derecelerini kendisini inceleyebilirsiniz. Şimdi bu bölüm bizim ilk röportaj bölümümüz. Bu röportaj bölümünün adını FD ile Boksa Doğru <laughs> koymak istedim. Ve ilk konuğum da benim yıllardır birlikte olduğum kardeşim Kuzey ile açmak istedim. Çünkü onun da fikirleri, başarı geçmişi, yapmış olduğu şeyler önemli ve değerli. Çünkü kendisi buraya geldiğinde şu kadardı. Şimdi bu kadar oldu gördüğünüz üzere. O yüzden kendisine dolu dolu hikayeler var. Bu kadar olmasının dışında bir de Kuzey bu kadardı. Şaka yapmıyorum. Kaç kiloydun?
130 kiloydum.
130 kiloydu buraya geldiğinde. Şimdi 129 kilo. Bayağı <laughs> bir verdi.
Çok mücadele ettik.
<laughs> Bir kilo verdik. Şimdi 85 kilo civarlarında çünkü maçı var.
Evet, şu an 85'im.
Maçı olduğu için bu kilolara çıkarttı kendisini. 70'lere kadar düştü. 70 kiloda dövüştü, 75'te dövüştü. Hatta biz gaza gelip 65'te bile dövüştürecektik ama çocuk vefat edecekti. O yüzden vefat etmesini istemedik. 70'lerde dövüştük. Yani büyük bir başarı geçmişi var. Hem fiziksel anlamda hem de turnuvalar bazında, dövüş sporları bazında. Şimdi bu bölümün de neler yapacağız? Bu bölümünde ben de birkaç tane hazırlamış olduğum sorular var. Sadece Kuzey'le değil bir sürü dövüşçüyü ben sizin karşınıza çıkartacağım. Bu soruları dövüşçülere soracağım ve onlar da bana ve sizlere cevap verecek. İlk sorumuzda hazırsanız başlıyoruz. Hazır mısın?
Bir heyecanlandım şu an.
Tamam, bir şey olmaz. Geçecek hemen şimdi. Evet. İlk sorumuz. Soruları önceden vermedim bu arada. Fakat ikinci bölüme gelecek olan bu videoyu izlerse soruları bilecek. Hep aynı şeyi <laughs> soracağım çünkü. Yani belki ama aralara yeni sorular ekleyebilirim. Ama herkese aynı sorulan sorular farklı cevaplar oluşturabiliyor. Özellikle Kuzey'e sorduğumuzda bambaşka cevaplar alacağınıza emin olabilirsiniz. Şimdi ilk sorumuz şu. Neden dövüş sporunu seçtin?
Şöyle <clears throat> ilk başta herkeste olduğu gibi ben de film izleyerek böyle bir gaza gelmiştim. Sonrasında da çok kiloluydum. Çok kiloluyken lisede çocuklar beni çok fazla dövüyordu. Ben de hem kendimi savunmayı öğreneyim hem de zayıflayayım diye başladım. Ama sonra ilk ringe girdiğimde işte Arge Hoca vardı.
Hı hı. Kuzenim.
Furkan Hoca'nın kuzeni. Beni dövünce olayın güç ve kütle olmadığını fark ettim. Zekanın da çok büyük bir faktör olduğunu fark edince bayağı hoşuma gitti. Açıkçası sonrasında da izlediğim filmlerde gördüğüm bu para ve zenginlik beni
<laughs> Ya, muhteşem bir sporcu bakış açısı.
tavladı.
Para ve ya bunlar da ama faktördür tabii. Para ve zenginliğin bence şu anki dönemde acayip büyük bir faktör yani.
Tabii ki.
Hele şu anki insanların.
Ya tabii ki bir de o dönemde şöyle bir şey vardı. Ben <clears throat> hep çocukluğumdan beri bayağı 9 yaşımdan beri hep şey düşünüyordum. Ben hangi mesleği yapacağım?
Hmm.
Hani her şeyi düşündüm. İtfaiyeci olabilirim, taksici olabilirim. <laughs> İşte annemin hayaliydi doktor olmamdı. O yüzden
Taksici olmak diyormuş. <laughs> Annemin hayaliydi.
şey sağlık lisesinde okuyordum ben bu arada. İşte hemşirelik mezunuyum.
Hı hı.
Diplomam da var. Ama ben sağlık sektöründe çalışabilecek psikolojide bir insan değilim.
Hı.
Çünkü çok kötü etkileniyorum ben işte bu açıklardan, iğnelerden vesaire.
O yüzden boksör olmaya karar verdi.
Evet, şey bilmiyorum o
<laughs> Yani dövdüğü rakiplerinde şimdi başarıları var. Bu adam bir sürü maça çıktı. Şampiyonlukları var. Dövdüğü rakiplerinin hiçbirinde kan göremezsiniz. Yani hepsini açık ve temiz dövüyor.
temiz döverim. <laughs> Tertemiz.
İç kanama oluyor. <laughs> İç kanamayla dövüyor. Evet.
<laughs> İşte bu o dönemde böyle bir düşünürken boksu da keşfedince dedim bu benim mesleğim yani mesleğim olabilir.
Hoşuna gitti yani. Hı hı.
Ya ilk başta bu olması da bile ilerleyen süreçlerde işte birlikte antrenörlük yapmaya başladığımızda vesaire dedim tamam yani ben burada yetenekliyim yapabiliyorum.
Hı hı. Süper.
Niye devam etmeyeyim ki dedim.
Harika. Peki kaç yaşında başlamıştın?
16.
16 yaşında. Şimdi bir tane video çektik, onu da paylaşacağız. Boksa kaç yaşında başlamak önemli, İşte yaşın başlamanın önemi var mı hatta? Nasıl dezavantajları veya avantajları var? Kuzey 16 yaşında başladı. Bir sürü şampiyonluğu ve bir sürü de ayrıyeten başarıları, dereceleri var ve bu işi yapabiliyor bu yetenekte. Bir sürü öğrencileri var. Yani yaş faktörü bir tık önemli tabii, o videoda da belirtmiştim. Fakat görebiliyorsunuz 16 yaştan başladı. Şu an kaçtın?
22'yim şu an.
22. Yani 6 senelik bir süreç içerisinde, pardon, evet 6 senelik bir süreç içerisinde bayağı bir şey katabiliyorsun ve 22 çok erken bir yaş, bir sürü şey daha yapılabilir. Tebrik ederim öncelikli olarak. İkinci soruyu sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Dövüşlerde canının yanması maçın içerisinde sana ne hissettiriyor? Senin için rahatsız edici bir şey mi?
İlk başlarda şöyleydi. Canımın yanmasından çok fazla korkuyordum.
Hı hı.
Sonrasında canımın yanmasının normal bir şey olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Ama ilerleyen süreçte böyle canım yanmasın diye bir psikolojiye bürünüp hani devam ettim. Yani ringe çıktığımda canım yanacak zaten. O yüzden bunun benim canımın yakmaması gerektiğini düşünüyordum. Ama geçenlerde yaradı ama geçenlerde izlediğim bir filmde şeyi fark ettim.
İşe yaradı mı?
Neydi filmin adını unuttum. Bir tane adam var ya, profesyonel bir boksör, kaza geçiriyor, boynu kırılıyor.
Evet, Vinnie Paz, Vinnie Paz, Vinnie Paz.
Evet.
Yani gerçek adı o. Film daha farklı bir isimde. Vinnie Paz.
İşte orada şeyi fark ettim. Adam korktuğu için hep böyle şey yapıyor. İşte canım yanmıyor deyip çok kavga ediyor. Biz de dövüş stilinde çok fazla hani baskın dövüştüğümü fark ettim.
Hı hı.
O çok kavgaya giriyor.
Evet.
Biraz da hani canın acıdığını kabul edip ona göre dövüşmek daha da mantıklı.
Mantıklı. Güzel, güzel bir cevap.
Daha da güzel bir hani kendi içindeki o boks stilini vesaire ya da antrenmanlarda öğrendiğin şeyi daha da rahat uygulayabileceğini düşünüyorum öyle olduğunda.
Evet, kesinlikle.
Yani canının yandığını kabullenmen gerekiyor.
Aynen. Kabullenmeden zaten canının yandığını kabullenmiyorsan o maçın içerisinde olman da senin için çok bir anlam ifade etmiyor.
Ya tabii ki çünkü baktığında yani olacak bu. Matematikte bu. Yani 2 kere 2 4 ise bu da yani budur.
Aynen öyle. Zaten hani maç içinde kaygın varsa herhangi bir şeyden, bu burun tıkanıklığı da olabilir.
Hı hı.
Seni 1-0 geriye çekecektir. Çünkü rakibinde öyle bir kaygı yoksa sen bu konuda 1-0 geride olacaksın.
Evet.
Diğer sorumuz. Peki birinin canını yakmak sana ne hissettiriyor? Bir hissiyat oluşuyor mu yani? Ringin içerisinde veya dışında.
Üstünlük hissi hoşuma gidiyor.
Üstünlük hissi. Tamam. İçeride yani anladığım kadarıyla onun canını yaktığını fark ettiğin zaman o maçta daha iyi hissediyorsun kendini üstün olarak.
Maçın içinde iyi hissediyorum ama sonrası süreçte hani diyelim ki birisinin maçını izliyorum. Bir yere açıldı, bir şey oldu.
Hı hı.
O an kendimi kötü hissedebiliyorum ama hani o müsabakanın içinde dövüşürken vesaire böyle o ekstra bir yakıt veriyor insana.
Hı, anladım. Doğru. Mantıklı. Yani bu seni besliyor ve sen o maça daha fazla odaklanıyorsun diye anlıyorum.
Evet.
Süper.
Birazcık ataerkil bir his olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Evet, biraz maalesef herkeste var. Peki bir daha olsa bu sporu ya da bu mesleği seçer miydin?
Ya bu arada ilk denediğim spor boks değil. Bundan önce de işte fitness vesaire yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela ben çoğu erkek çocuğu futbolu çok yatkındır. Ben hiç beceremem mesela.
Evet, biliyoruz, halı saha oynuyoruz biz çünkü.
Yani çok kötüyüm ben mesela futbolda.
Forvet'te bekleyen neydi?
Çok gizli forvet.
Ailton. <laughs> Aynen.
<laughs>
Ailton vardı Beşiktaş'ta bir arada. Öyle beklerde sadece. Aşırı gizli forvet yani. Hani top atamıyorsun yani. Öyle oynuyor.
Ben gizliliği yanlış anladım.
İşte mesela yani bunları yapamadım.
Hı hı.
Fitness'ta da çok sıkılıyordum. İşte bir dönem çok kilolu olduğum için çok psikolojim bozuktu. O dönem çok vermiştim kendimi.
Hı hı.
Ama hani boksun sağladığı sirkülasyonu hiçbir şey sağlamadı bende. Ya da istikrar diyeyim.
Hı hı. Keyif olarak da aynı şekilde.
Hem keyif olarak ya şöyle söyleyeyim, geçen mesela işte takım arkadaşımız var. Aynı zamanda çalışma arkadaşım Onur. Onur'la şeyi konuştum hani terapi gibi geliyor gerçekten.
Hı hı. İyi hissettiriyor.
Hani ben o boks antrenmanını yaptıktan sonra ya da bu takımla birlikte çalıştıktan sonra kendimi gündelik hayatımda da daha da motive ve hani daha da enerjik hissediyorum.
Süper.
Serotoninim daha da fazla salgılanıyor.
Harika. O zaman diğer sorumuza geçiyoruz. Türkiye'de dövüş sporlarında gelecek var mı sence? Kendi fikrini söyle.
Ben şu andaki jenerasyondan umutluyum ve şu an dövüşenlerin yaşadığı psikolojik problemlerden dolayı, çünkü bunlar insanlarda psikolojik problemler yaratıyor.
Hı hı.
İnsanlar bilinçleniyor. İnsanlar bilinçlendikleri için de ileride kendi öğrencileri olacağı zaman daha da sağlıklı yönlendirebileceklerini düşünüyorum. Mesela işte en yakın örnek Kenan mesela.
Hı hı. Kenan Güzel arkadaşlar. Instagram'dan bakabilirsiniz.
Kenan da mesela çok başarılı bir sporcu ve yani bence en büyük dezavantajı ve tek dezavantajı bu ülkede doğup büyümesi <laughs> olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ya tabii ki Türk olmaktan hepimiz gurur duyuyoruz ama burada bir dövüşçü olarak yaşadığımız ya da bize karşı gösterilen muameleler pek hoş olmuyor.
Doğru maalesef.
Çok suistimal ediliyor.
Yani ya başarılarının karşılığını almak için belki diğer ülkeler demeyelim, bu konuda başarılı olan ülkelere karşı biraz daha burada fazla mücadele etmen ve bir tık daha lobin olması gerekiyor aslında.
Evet.
Yani birilerini tanıyor olabilmen gerekiyor. Diğer soruya geçiyorum. Şimdi maça çıkmadan önce korkuyor musun?
Evet, korkuyor.
Seni korkutan ne peki genel olarak?
Beni korkutan şey genelde hep şey oluyor.
Kaybetmek mi?
Yenileceğim kaygısı beni çok
Hmm, korkutuyor.
korkutuyor. Bir de şey durumu beni çok korkutuyor. İşte insanların bana söyleyeceği şeyler ya da ya yenildikten sonra evet hani insanların böyle garip tepkileri oluyor ya.
Yani şeyin sonucuna yenildikten sonra. Hı hı.
Bunun aslında birazcık daha da işte büyüdükçe, daha da çok tecrübe ettikçe bunu da kendimde değiştirdim. Çünkü gerçekten ringin içinde yenilmek diye bir şey olmuyor ya.
Aynen öyle.
Yani o maçta yenilsen bile bir sonraki maçta sana muazzam bir tecrübe kazandırıyor.
Aynen. En iyi mağlubiyetin bile sana en iyi kazanacağın tecrübeden iyi gelebiliyor. Çünkü sen orada sürekli bir şey öğreniyorsun. Aslında bu o yarışa katılıp tecrübe kazanmakla ilgili.
Evet, kesinlikle.
Çünkü iki kişisin zaten, dövüş sporlarında böyle bir şey var ya. Biri kazanacak, biri kaybedecek yani. Yani gidip hakem kaybetmiyor maçı.
E tabii ki.
O yüzden bir taraf üzülerek çıkacak, yenilerek çıkacak. O yüzden buradan olabildiğince ders çıkartmaya çalışmak bence de en önemlisi.
Ya burada şey de var mesela, Ben hiçbir maçımda böyle ya işte oram açılacak, buram açılacak ya da öyle olacak, böyle olacak, ya knockout olacağım diye hiç korkmadım.
Hı hı.
Genelde hep müsabakaların içinde de hep şeyim var hani kendimle çok konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve mesela en son çıktığımız İtalya'daki maçta şey oldu. Hiç kendimle konuşmadım. Direkt çıktığım anda direkt fokus kaldım böyle. O çok hoşuma gitmişti. O sanki VR gözlüğüyle bir oyunun içindeymişsin gibi bir his oluyor. O güzel oluyor. Ama onun dışında tek korkutan şey o kendinin olan çelişkin, kavgan.
Süper. Aynen. Ya kaybedersem ne olur, ne biter vesaire.
Evet.
Herkes de genel olarak en çok yenemediği kısımlardan bir tanesi bu. Bunun için belki ayrı bir video çekeriz. Nasıl bunu yenebiliriz diye. Evet, bu cevabını bildiğim bir soru soracağım. Komik ya da utanç verici bir maç anın var mı?
Şimdi çok var ama ben onun istediği şeyi anlatmayacağım.
<laughs> Ama ben anlatacağım.
Ben ilk maçımdaki anımı anlatacağım.
<laughs> Evet, dinliyorum.
İlk maçıma çıktıktan sonra işte ilk maçımı kazandım ben. İstanbul şampiyonasıydı. Şampiyon olarak.
Hı hı.
Orada dövüştük. Dövüştükten sonra galiba rakibimin de ilk maçıydı. Annesi babası falan da izliyordu. Ben sadece Doğukan Hoca'yla gitmiştim.
Hı hı.
Orada annesi böyle bir geldi yanıma şey yaptı işte ya bu nasıl bir spor işte nasıl vuruyorsunuz birbirinize falan. Şimdi ilk maç ya bir de.
Aha,
Ya evet hani boks yaptık ama daha da şiddetli kavga gibi geçiyor böyle. Ya 3 round boyunca birbirimize yumruk attık hiç durmadan.
tabii. Aynen.
Bir de ağır sikletteydik yani ondan sonra.
Hı hı. Kaç kiloydun o zaman?
O maçı 85 çıkmıştım.
85'te çıktın.
Evet, o maça da 85'te çıkmıştım. 18'dim galiba.
Hı hı.
Ya 17'dim ya da 18'dim. Sonra işte annesi o kadar şey yaptı işte böyle spor mu olur daha dövüştürmeyeceğim oğlumu falan alacağım spordan dedi. Dedim peki yani. <laughs> Yani ne diyeyim. Ben de o kadar yumruk yemişim. Sonra soyunma odasına giderken arkamdan bir el uzandı böyle. Ve arkamı bir döndüm çocuğun babası. Dedim ki <laughs> yani
Buraya kadarmış. <laughs> Baba.
daha yeni dayak yedim <laughs> zaten.
<laughs>
Yani gidip 60 yaşındaki adama da yumruk atamam.
Yani.
<laughs> Şey yaptı böyle baktı böyle. Sen dedi yeteneklisin dedi. Helal olsun bizim çocuğu çok güzel dövdün dedi. <laughs> Sen dedi devam et dedi. Vallahi çok güzel dövdün dedi. İşte şey de hoşuma gitti. Böyle, seninle de gurur duydum dedi. Gerçekten.
Vay be. Ne babalar var be.
İnşallah güzel bir geleceğin olur dedi.
Oğlunun kuyusunu kazıyor.
<laughs> Girdim içeri bir 5 dakika bir güldüm böyle bir. Bir de çok yumruk yediğim için de ya şey oluyor maçlardan sonra bir hafta falan konuşma yeteneğinizi kaybedebiliyorsunuz çünkü beynin zınklıyor.
<laughs> Güzel. Hı hı.
Çenen ağrıyor, yemek yemiyorsun böyle falan. Böyle garip.
O sarhoşluk da babanın dediği tabii komiğine gitti yani.
Evet.
Hali. Evet, böyle değişik şeyler yaşanabiliyor.
O zaman son 3 tane sorumuz kaldı. Bu spora başlayacaklara ne tavsiye edersin? Bu genç olabilir, yaşlı olabilir, orta yaşlı olabilir ama bu soruyu biraz bölmek istiyorum. Bu spora profesyonel olarak başlayacaklara ne tavsiye edersin?
Ya bunu şöyle söyleyeyim.
Maça çıkmak isteyenlere.
Birinci kısmı için ilk başlayacakları zaman bence bunu bir dövüş sporu olarak düşünmesinler.
Hı.
Eğer profesyonel olarak dövüşmek istiyorsa birisi benim ilk başta söyleyeceğim şey bunu bu niyetle başlamamak. İlerleyen seviyelerde yaptıkça buna hani niyetlenmek, böyle bir bakış açısına sahip olmak.
Niyetlenmek. Hı hı.
Çünkü bende de böyleydi.
Evet.
Yani ben de kendimi savunmak için başladım.
Hı hı.
Ya bana birisi deseydi ki sen boksör olacaksın falan bu konu hakkında da bir anım var mesela.
Hı hı.
Hiç dövüşçü olacağım aklımın ucundan bile geçmezdi. Çünkü ben çok korkak bir çocuktum. Çok da dayak yerdim yani.
Hı hı.
Kendimi dövüşerek ifade edebileceğimi düşünemiyordum.
Süper. Yani onlara diyeceğin tavsiye önce normal bir başlayın, deneyimleyin.
Ya önce normal bir başlasınlar çünkü ya çok level var burada. Şimdi antrenman dövüşünü yaptığınla senin yüzlerce kişinin izlediği yerde dövüşmek falan çok farklı şeyler.
Evet. Farklı. Doğru.
Çünkü o kriz anı kontrolünde senin psikolojinin de sana ne vereceğini bilemiyorsun.
Süper.
Seni çok kaygılandırabiliyor.
Aynen. Son sorumuzdan bir öncekine geçiyorum. Çocukların izlediğini varsayıyoruz.
Hı hı.
Bizi çocuk izleyici kitlemiz var. Çocuklarda peki hani boksa hevesi olan çocuklara bir öneri bırakmak istesen nasıl bir öneri bırakırdın? Bu boks yapmak isteyen çocuklara.
Bence hiç düşünmeden başlamalılar. Çünkü bir de insan düşündükçe de şey oluyor ya hani uzaklaşıyor.
Uzaklaşıyor sanki yani.
Hani tabii ki ebeveynler ilk başta çok ön yargılı yaklaşıyorlar.
Evet, dövüş sporlarına özellikle.
Ama bence bir ya denemekten zarar gelmez. Tabii ki gidilen spor salonu da önemli burada.
Hı hı.
Bir gidilip denenilsin çünkü baktığında senin de hayat hikayende bu var. Hani bende de bu var.
Evet, aynen. Hı hı. Mutlaka denenmeli diyoruz öyleyse.
Kesinlikle çünkü ikimizin de ailesi baktığında karşıydı buna.
Aynen öyle. Hep yani özellikle benim de babam kendisi de yapıyor olmasına rağmen benim yapmamı hiçbir zaman istemedi yani. Hani ve genel olarak işin içerisinde şiddet olduğu için yani bir darbe olduğu için ve fiziksel deformasyon yaşama ihtimalimiz çok yüksek olduğu için aileler genel olarak kimse çocuğuna zarar gelmesin. Çünkü el bebek gül bebek büyütüyorsun ve bu şekilde yetiştirmeye çalışıyorsun ama kafasını sehpanın köşesine çarpmasın diye yıllarca korumaya çalıştığı çocuk diyor ki ringin içerisinde iki adamla biz bir gireceğiz, birbirimizi kıracağız. Yani hani kabus gibi yani onlar için. O yüzden sıkıntılı bir süreç yani. Çok tercih etmiyor aileler ama burada işte senin ne kadar özverili olduğun, senin ne kadar bu işi yapmak istediğin onların da fikrini bir yerden sonra değiştirebiliyor diyebiliyoruz.
Evet kesinlikle. Ama dediğim gibi denemekten zarar gelmez.
Süper. Peki son bir soru. Boksta para var mı? <laughs> Ve Bu mesleği dövüşçü olarak yapmak isteyenlere önerir misin? Bunu bir meslek olarak yapsınlar mı yani?
Yani şu şekilde, eğer Türkiye'de bunu düşünüyorlarsa yapmayın çünkü gerçekten çok zor.
Yapmasın. <laughs>
Ben kaç yıl oldu işte 6-7 yıl oldu neredeyse.
6 yıl oldu. Evet.
Ben antrenörlük yapmasam para kazanamam yani. Çünkü ben baktığımda işte İstanbul üçüncüsü oldum. Bana 300 lira para verdiler. Onu da dediler ki ya onu da almadım bu arada.
Hı hı.
Çünkü işte kaymakamlığa gideceksin, oradan bir belge alıp işte altı aman yani onunla mı uğraşacağım ben?
Zaten yolda 300 lira harcıyorsun.
Tabii ki.
<laughs> Baktığın zaman.
Ya da dediğim gibi ya yani burada kendinizi geliştirirsiniz, güzel bir lobi oluşturursunuz.
Hı hı.
İşte birkaç bilinen birisiyle dövüşürsünüz edersiniz. Antrenman yaparsınız. Ondan sonra yurt dışına gidersiniz ama ya bu hani yurt dışına gitmeniz gerekiyor ve bu süreçte de çok para harcamanız gerekiyor. Çünkü ben yaptığım diyetleri hatırlıyorum. 2019-2020 yılında o dönemin asgari maaşı ne kadardı? 2000 lira mı neydi?
Evet, o civarlardaydı.
Ben 3000-4000 lira şey harcıyordum. Yani diyetime para harcıyordum sadece.
Evet, doğru.
Yani ki şu an çok daha fazla çok gereksiz paralar harcıyoruz diyetlere ve yani bunun yanında işte yaşadığın psikolojik hırpalanma vesaire vesaire.
Aynen öyle.
Ya benim bu konudaki bakış açım şu. Eğer gerçekten yani düzgün bir aileye sahipseniz ve aileniz sizin okumanızı istiyorsa ve ekonomik olarak kuvvetliyse eliniz, ya kuvvetliden kastım normal de olabilir. Yani okulunuzu okuyun, güzel bir mesleğiniz olsun. Çünkü bu mesleğin içindeyken de psikolojik olarak çok fazla hırpalanıyorsunuz. Çok yani çalışmanız gerekiyor.
Hem psikolojik hem fiziksel.
Tabii ki. Ya ama işte ya psikolojik olarak yıpranınca fiziksel de çok fazla yıpranıyorsun zaten. Ve yani buradaki benim önerim şu olur. Gerçekten güzel bir bölümleri varsa okusunlar. Eğer ki
Okumakla ilgili başka bir şeyleri yoksa, eğer ki spora çok aşıklarsa belki sporu tercih edebilirler, dövüş sporlarını.
ya kafayı kırdıysan yap. Ben kafayı kırmıştım gerçekten bu konuda.
Aha. Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi hani güzel bir maddi şeyin varsa kuvvetin onu değerlendir.
Hı hı.
Daha da mantıklı. Çünkü belirli bir maddi gelirin olur ileride. Birazcık ileri düşünerek plan yapılmasının gerektiğini düşünüyorum burada.
Evet.
Ya tabii ki de çok yetenekli, muazzam bir boksör de olabilirsin.
Hı hı.
Ama Türkiye'de çok zor bu.
Bence yani benim de fikrim bu soruya cevabım senin dediğine yakın. Hani bu hayatının bir köşesinde olmalı, olabilir. Şimdi bana bu soru sorulsa ben de öyle aynı şu an verdiğim cevabı verirdim ve yaptığım şeyin cevabını verirdim. Evet, bu sporu bir daha yapmak isterdim mesela. Yani kesinlikle bu mesleği yapmak isterdim. Çünkü bunu çok yapmak istiyordum. Ama bir yandan da başka işlerle de çalıştım. Buradaki gelirim arttığı zaman bu işi ben tercih etmeye başladım. O süreçte bambaşka işler, her işi yaptım yani hani öyle söyleyeyim size. Bu süreci deneyimleyerek kazanmak daha mantıklı oluyor. Yani Ben üniversitede bitirdim. Farklı bölümlerde iki tane üniversite bitirdim. Lisemi bambaşka bir bölüm okudum. Ama her zaman dövüş sporları benim hayatımda vardı. Hep bu tarafı istiyordum, dövüş sporu olan tarafı. Buradaki geleceğimi biraz daha görmeye başladığım için buraya doğru evrildim. Yetenekli olduğumu fark ettim. İşte hani o çalışmayla birlikte başarabileceğime inandım. Daha doğrusu bu. Yani eğer ki inancın yoksa başarabileceğine, zaten bu yola hiç girmek mantıklı değil.
Ya muazzam bir odak gerekiyor orada.
Çünkü çok yani muazzam bir odak gerekiyor. Çok zor bir süreç gerekiyor. Öyle kolay bir süreç değil. Her süreç zor. Okuyup okuyup işte başarılı bir okul bitirsen bile o süreçin de ayrı bir zorlukları var. Onda da inanılmaz mobbingler yiyebiliyorsun iş yerlerinde ciddi şekilde. Bu meslekteki kadar rahat olamayabiliyorsun. İstediğin zaman burada izin kullanabiliyorsun mesela vesaire ama orada işte hiçbir şeyden etkilenmiyorsun mesela. Böyle şeyler de var. Yani hani çok artıları ve avantajları olan şeyler. Ama sporculukta ben şunu söyleyebilirim. Geçen çünkü bana biri söyledi. İyi bir dövüşçüden duydum bunu, yabancı. Dediği şey şuydu bana. Yani bir meslek düşün ki dedi. Normalde meslekte başarılı oldukça üzerine binen sorumluluk biraz daha azalır ve sen daha fazla para kazanmaya başlayıp işte biraz daha rahat olmaya başlarsın. Ama bu meslekte her birinde olan dövüşünü kazandıkça daha da zor biriyle karşı karşıya çıkıyorsun. Bu iş kolaylaşacağına daha da zorlaşmaya başlıyor. Yani asla bitmeyen ve zorluğu, çalışması, temposu asla azalmayan bir meslek aslında baktığın zaman. O yüzden kendini buna hazır hissediyorsan, ki hazır hisseden insanlar olmasaydı zaten bu kadar dövüşçü ortaya çıkmazdı. Ülkemizde de çok fazla var. Hazır hissediyorsan bence bu yapılabilir bir meslek. Ama hazır hissetmiyorsan diğer tarafı tercih edebilirsin.
Ya tabii ki.
Bir de işin ekonomik boyutları var.
Hı hı.
İşte o ekonomik boyutlarda da işte pandemiden, ondan, bundan, hava yağışından, her şeyden etkilenen bir meslek bu. Bir kurumsal bir şirkette çalıştığın zaman bu tarz şeylerden kolay kolay etkilenmiyorsun. İşte bu ne kadar tutkuyla bağlı olduğunla ilgili aslında.
Hem dövüşçülüğe hem de antrenörlüğe vakit ayırmak çok yoruyor insanı. Çok da yıpratıyor.
Ve yarım kalıyorsun. Yani antrenör müsün belli olmuyor, dövüşçü müsün belli olmuyor ve dövüşçülükten biraz kaçırırsan bence, yani biraz bir alırsan, başka yöne eğilim verirsen dövüşçülük gidiyor zaten.
Evet. Evet evet kesinlikle.
Yani artık dövüşememeye başlıyorsun yani.
Evet. Ya şey durumu var zaten. Mesela ben işte bu yaz gidip Tayland'da Kenanların yanına dövüşeyim diye planlıyorum.
Hı hı.
Ama aklımdan şey geçiyor. Antrenörlük kısmı var bunun.
Evet.
Şimdi yeni bir spor salonu açıyoruz.
Hı hı.
Hani ben 2-3, 2 ay, 3 ay ben o salonu bırakıp gidebilecek miyim? Belki orada muazzam kariyerim için güzel şeyler yakalayabilirim.
Evet.
Güzel maçlara çıkabilirim. Ama ben antrenörlük kısmını düşünmek zorundayım çünkü bir maddi gelirimin olması gerekiyor ve o iki inci çizgiyi birbirinden ayıramadığım için.
Aynen öyle. Ya o maddiyatı yakalayamazsan buradaki hayatını da devam ettiremiyorsun maalesef.
Evet ya net bir çizgi çizmen lazım ve eğer bu mesleğe başlayacaksan yani dövüşçü olacaksan Bence antrenörlük yapmak zorundasın eğer maddi bir gelirin yoksa.
Aynen öyle.
Ama burada evet, ya kesin bir kural koyman lazım kendine.
Bizim ülkemizde şu an böyle.
Dövüşçülük kariyerim daha da önde deyip devam etmen lazım.
Evet. O zaman teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten bence güzel bir röportaj oldu. Karşılıklı güzel samimi bilgilerin alınmış olduğu, benim de öğrenmediğim şeyleri <laughs> öğrendim. Güzel bir röportaj oldu. Bu röportajlar devam edecek. Yani olabildiğince sizi farklı insanlarla tanıştırmaya çalışacağım. Bu insanlarla da tanıştıkça böyle daha güzel bir topluluk oluşturacağımızı düşünüyorum. Böyle şu kişiyle de yapın dediğiniz varsa lütfen yorum kısmına bırakın. Camiada neredeyse Tamam, okey.
Hocam Mike Tyson gelsin.
Mike Tyson'a şimdi mesaj atıyorum. <laughs> Varsa lütfen yorumlar kısmına yazın veya tanıdıklarınız varsa yorumlar kısmına yazın. Bunlardan biri siz olabilirsiniz. Hiç tanımadığım birini yazabilirsiniz. İşte kendinizi tanıtıp şöyle şöyle bir kariyerim var, ben de gelmek istiyorum diye. Öyle bir röportaj da yapabiliriz. Bu soruları size sorabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.